3600 ek gösterge ile ilgili son dakika gelişmesi. 3600 ek gösterge ile ilgili son dakika açıklaması milyonlarca memur ve emekliyi ilgilendiriyor. Tarih belli oldu. 3600 ek gösterge ile ilgili olarak son dakika gelişmeleri herkes tarafından yakın takibe alındı. 3600 ek gösterge ile ilgili açıklamayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yaptı. Bilgin, önümüzdeki haftanın günlerinde Memur Sen masada olacak. Orada müzakere edeceğiz. 3600'ü de en adil bir şekilde düzenleyeceğiz ifadelerini kullandı. Milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Hemşire, polis, din görevlisi, öğretmen gözünü hükümetin 3600 ek gösterge ile ilgili çalışmalarına çevirdi. 4 milyon memur ve memur emeklisini kapsayan 3600 ek gösterge ile ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. 3600 ek göstergeyi haftanın içerisinde bir gün Memur Sen ile müzakere edeceklerini açıklayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, 3600'ü en adil bir şekilde çalışanların hukukunu, hakkını ve emeklerini gözetecek bir şekilde düzenleyeceklerini belirterek, bizim ağırlıklı olarak sosyal politika tedbirlerini, sosyal politika uygulamalarını yaygınlaştırmamız lazım. Elbette de bu sürecin başka problemleri var. Ama çok şükür biz özellikle toplu sözleşmelerimizde asgari ücret belirlenmesinde, memur ücretlerinin, emeklilerinin ücretlerinin düzenlenmesinde bu konuda Türkiye imkanlarını sonuna kadar zorladık. Yıllık enflasyonun %36 olduğu dönemde biz 6 aylık zammı %31 olarak verdik. Önümüzdeki Temmuz'da da yeniden toplu sözleşme, enflasyon farkı ve sosyal refah farkını dikkate alan çalışmalar yapacağız. Yaptığımız toplu sözleşmede çok önemli bir başka şeyi kayıt altına aldık. Önümüzdeki haftada toplantısını yapacağız. 3600 meselesinin. Önümüzdeki haftanın günlerinde Memur Sen o toplu sözleşmeye imza koyan sosyal ortağımız olarak o masada olacak. Biz orada müzakere edeceğiz. 3600'ü de en adil bir şekilde çalışanların hukukunu, hakkını ve emeklerini gözeten bir şekilde düzenleyeceğiz diye konuştu.